Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi havada asılı kalan virüsü %99.9 oranında yok eden bir cihaz geliştirdi. Alışveriş merkezlerinde kullanılan cihaz tüm Türkiye'de de kullanılmaya başlanacak.
Akdeniz Üniversitesi'nde geliştirilen cihaz havadaki koronavirüsü %99.9 oranında yok etti. Cihaz kapalı mekanlarda oluşabilecek konuşma, hapşırma ve öksürme damlacıklarını etkisiz hale getiriyor. Mühendislik Fakültesi Enerji Anabilim Dalı Öğretim Görevlisi Ahmet Korkmaz, mekanik havalandırma ve klima sistemlerine entegre edilebilen virüs ve bakteri eliminatör cihazının kapalı mekanlarda oluşabilecek damlacıkları etkisiz hale getirdiğini söyledi.
Laboratuvarın altyapısını kendimiz oluşturduk. Testimizi yaptık cihaz üzerinde. Bakteride %99.99 azalmayı sağladık. Virüsler üzerinde de 99.21 oranındaki azalmayı sağladık.
Cihaz, havada 6-7 saat asılı kalabilen ve 30 metre uzağa gidebilen hastalık oluşturan mikrop ve mikroorganizmalar üzerinde.